Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars ama 10 görürsem video biter. 10 görmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok az kaldı sezonu bitirmeme. Yani bitirebilirim. Ama arkadaşlar, oyunda Grom var, Fang yok. Fang ne zaman gelecek bilmiyorum artık. Umarım. Arkadaşlar, ben de Fang şurada sezon sonuna 13 gün 1 saat diyor ya arkadaşlar, kesin o zaman. Neyse arkadaşlar, 10 görsek video biter. Hadi bak. Arkadaşlar gördük. Arkadaşlar gördük. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Nerede gördük söyleyeyim hemen. Hani 10 kişi gidiyor ya, orada gördük. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Video kapat.